Amel sevkat etti ki sait oldu. Ve şakinin şefkatine dair ne amel eyledi ki şaki oldu? Cevap. Bil ki ilahi tecelli iki çeşittir. Birinci tecelli akdes yani kaza ezeli, bunda ilimdeki maluma göre istidat verilir. Buna göre malum ilme tabidir. İkinci tecelli mukaddes yani kader, bunda ise istidada göre malum talep edilir. Buna göre de ilim malum tabidir. La zulme yemme. Bugün zulüm yoktur. Mümin kırk on yedi. Bu ma zelamu velakin kanu enfüsuhum yazilimun. Onlar bize zulmetmezler fakat kendilerine zulmederler, yazık ederler. Bakara iki elli yedi. kırk. El fakru sevadül veçiyi fidderayni. Hadisi şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki fakru sevadül veçi fidderayni. Fakirlik iki cihanda yüz karasıdır. Hadisi şerif. Alim ve arif billah dedi. İki cihanda yüz karası olmak, efal ve sıfat zatın tamamen kurutulup fenafillah olmaktır.
Her şeyi kemiriyor cadılar. Aman Ayhan da gitmesin oradan. Hatice açık.
Öyle ki fakir sahibinin dünya ve ahirette zahir ve batın varlığı kalmayacaktır. İşte bu tam yakınlık ve tamamen yanmaktır. Bu hakiki fakirlik ve yüce yokluğa dönüştür. Yokluk kadim münezzeh ve ulu Mevla'nın kıdemindedir. Yüce, ulu ve yaratıcı dedi ki, o dereceleri yüksek arşın sahibi Allah buluşma gününün dehşetini haber vermek için kullarından dilediğine emirinden ruh, melek indiriyor. Mümin kırk on beş. Bu ayet iki cihanda yüz karalığımın hakikatinin özüdür. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu yüce tam bir fakirlik makamına gerçekleştiren kişi hakkında dedi ki: <clears throat> İza temale fakru fehullahi. Fakirlik tamam olduğunda işte o Allah'tır. kırk bir. Tekasür suresinin tefsiri. El hakimü tekasürü.
Burayı kesin o tarafta varmış.
Çoğalma yarışı sizi oyaladı. <clears throat> Teka, Tekasür yüz iki bir. Yani sizi zat-ı marifetten uzaklaştıran fani zevkler ve baki zevkleri almaya engelleyen sevgiler çok meşgul etti.
Ama sen dikkat et canım.
O da baki zevk mutlaka, mutlak zata ve sizden sıfatlanan sıfatlar vasıtasıyla zahir olan kelimelere, hakikatlere vuslat sevkidir.
Senin sırrına.
Nihayet ne demiş? Hatta zürtümül mekabira. Nihayet kabirleri ziyaret ettiniz. Tekasür yüz iki iki. Yani sonunda varacağınız yerleri müşahede ettiniz. Oralara bedenlerinizden ve onlara ait hükümlerden ayrılmak suretiyle ulaştınız. Yani bunu hem zahir anlarsınız hem batın.
Saçmayın
Şimdi mesela burada zahir olarak görüyoruz. Günümüzde de yaşıyoruz. Nice insanlar dünyalarını değiştiriyorlar, rahmet edip gidiyorlar, göçüp gidiyorlar. Nereye girdiklerini de görüyoruz. Ve sevdiklerimizi yine sevenler toprağın altına gömüyor.
Ve öleceğimizi de biliyoruz. Ve yine bu manenden de ölüm anını yaşayıp yine Cenab-ı Rabbil Alemin'i döneceğimizi anlıyoruz. Kella asla Tekasür yüz iki üç. Durum böyle değil. Seffa telamün. İleride bileceksiniz. Tekasür yüz iki yüz üç. Ruhlarınızın bedenlerinizden ayrılmasıyla sümme kella seffa telamün. Yine asla ileride bileceksiniz. Yani ne yapacağınızı ister bu dünyada bileceksiniz. Bu dünyada bilmezseniz ahirette muhakkak ki başınıza bunlar gelecek ve bileceksiniz. Yani söz verilen günde ne zaman Cenab-ı Rabbil Alemin o günü bize söz vermiştir. O gün ne zaman başımıza gelirse biz bunu bileceğiz. Kella lev ta'lemunne ilmen yakin. Gerçekten kesin olarak bilseniz, Tekasür suresi yüz iki beş. Yani gerçekten, yani kendinizin fani lezzetlerden aldığınız zevk sebebiyle hakkı şuhut etmekten mahrum kaldığınızı görebilseniz. <clears throat> Yani beşeri olan zevklerden dolayı Allah'ın Teala'nın güzel zevklerini müşahede edemiyoruz. Yani onu tadamıyoruz. Leterravunnel cehim. Andolsun cehennemi görür.